Merhaba güzel kızlarım, sevgili danışmanlarım. Bir dilek tutun bakalım. Dileğinizi tutun. Bir bakalım. Gördüğümüzü söyleyelim. Evet. Canım benim. Kendince bana nankörlük yapıyor dediğim bir noktadasın. Çok da e, haklısın bence. Lakin çok seviyorsun. Haber almak istiyorsun. Adım atmasını bekliyorsun. Yaptıklarından özür dilemesini, pişman olmasını istiyorsun. O da çok dengesiz, arafta kalmış. Aslında senden kopmak istemiyor. Bazı şeyleri e, örtbas ediyor, üstünü gizliyor. Bundan dolayı sana e, olayları değiştirerek, yani yalan söyleyerek izah ediyor, toparlamaya çalışıyor. O da senden aslında bazı konularda e, gerçekleri anlatamadığı için kopmak istemiyor. Anlatabildim mi? Lakin tekrar bir haber alacaksın, bir görüşme olacak aranızda, bir konuşmanız da olacak. İçindeki e, bazı şeyleri artık yeter deyip izah edeceksin. Çünkü kafanda düşünüyorsun ama kaybederim diye de korkuyorsun. Bunu yapma. Direkt konuş. Kaybedersen et. Eğer kaybedeceksen hiç kazanmamışındır demektir. Ne olursa olsun. İçindekini anlat, izah et. Yani bu şekilde olmaz. Çok böyle tutarsız düşünüyorsun. İçindeki öfkeyi onu anlatamadığı, anlatamadığın için sürekli kendi kendine savaş veriyorsun. Pişmanlık yaşıyorsun. Beynin yoruluyor. Lakin anlatırsan bu kalp kırıklıkların geçecek canım. Aslında çok güçlüsün. Bu gücünü buna veremiyorsun. Bunu da başaramıyorsun ama güçlüsün. Bunu da kazanacaksın. Lütfen rica ediyorum kendini toparla. Bazı şeyleri akışına bırak. Takıntıyı bırak ve anlat. Anlat. İçindeki e, belirsizlikleri, kuşkuları, ne var ne yok içinden dök. Dök ya. Zannet ki kendi kendine konuşuyorsun. Dök. Bak işte o zaman kazanacaksın. Ve e, şu an için dediğim gibi e, netlik, ayrılık netliği yok. Toparlanacaksın. Lakin konuş. Konuşmada çıkıyor zaten.